Merhabalar, sizlere yirmi bir Ağustos günü neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Ee, dün atamadım, yani dün çekemedim çünkü gece çok geç saatte bitti. Öncelikle şu şekilde ajandamı açmak istiyorum. Şöyle günün programı bu şekildeydi. Fizikten konu anlatımı dinleyemedim. Ee, şöyle bir deftere başladım. Yani şöyle fotoğrafları yapıştıramıyorum. Yani yapamadığım soruların fotoğraflarını yapıştırmak yerine şöyle not alıyorum. Şuraya ekoloji notu, bu konudan bağımsız. Ee, buraya not alıyorum bu şekilde. Renklerle ilerlemeyi düşündüm yani. Matematik yeşil olsa, işte kimya mor olsa gibi. Daha kolay aradığımı bulurum. Sonra buradan iki deneme çözdüm. yirmi bir ile yirmi ikiyi çözdüm açabilirsem. Aynen. yirmi birinci denemede dokuz yanlış. Yani nasıl yaptım yine bunu? Gerçekten nasıl yaptım yani? Umursamayacağım. Diğer ikinci denemede de on yediye üç. Yani bunları bir de arka arkaya çözüyorum. Hani neremde okumuşum ilk denemeyi Allah bilir. Geçtim. Orijinalden e, karışık çözdüm yani. Konu odaklı değil de böyle karışık çözdüm yani. Karışık şeyler çözdüm. Açalım açalım açalım. Şimdi e, köklü sayılardan iki test çözdüm. Mantıktan dört test mi üç test çözdüm. İşte kümelerden iki üç test çözmüşüm. Böyle karışık çözdüm. Göstereyim. Mantık sayfa kaçta? iki yüz kırk, üç yüz kırk pardon. Şöyle bakın şimdi. Bunlar. Şu şekil. Sonra burası boş. Dediğim gibi bir testi boş bırakıyorum. Yani diğer videolarda eğer gördüyseniz söylediklerimi anlamışsınızdır. İki test buradan çözmüşüm. Yarısını bırakmışım mesela. Aa, buradan da bir şeyler var. <laughs> Karışık yani. Kafama göre çözmüşüm biraz. Köklü ifadeleri açayım. Oran orantı değil. Köklü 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 köklü. Heh. Burayı mı çözmüştüm? Aynen. Burayı çözmüşüm. Ortalama bir kırk sekiz soru var burada. Tabii karışık çözdüğüm için az gelmiş olabilir. Bundan sonra bir geometri attım. Geometride yanında, yani kitabı kullanırken yanında şöyle küçük notlar vermişti dershane. Onları kullanıyorum. Hemen şu geometrinin ilacını kullanıyorum. Şöyle bitirdiğim yerleri göstereyim. E, dik üçgenle özel açılı üçgenleri çözmüşüm. E, dün dik üçgeni bitirdim. Bugün de özel açılı üçgenler nerede? Heh. Onlardan çözdüm. Birazcık ikizkenar çözdüm. Şu şekilde. Ee, sonra problemlere buradan başladım. Çünkü kolay olması <laughs> gerekiyordu. Yapamıyordum. Ben dedim buradan başlayayım. Hemen şu sayfa kaçtaymış? yüz yirmi sekiz. Ya problem çözerken aslında çok sıkıntı yaşamıyorum ama yine de hani dedim riski atma Nehir. Riski atma. Burada da bir otuz soru falan var herhalde.
Sonra son olarak da günün sonu olarak da şöyle kimyadan zayıf etkileşimleri bitirmiştim. Hop. Ondan da bir soru patlattım. Olduğu kadar. Metalik bay anlamamışım yani. Bakıştım sorularla, ne diyor bu dedim. Onu bir daha bir tekrar etmem lazım. Şöyle çözdüm. Şu test boş. Arkasında da bu test var. Böyle. Ee, benim bir günüm böyleydi. Yani konu çalışması ekleseydim daha da bomba olurdu. Ortalama bir altı yedi saat olmuştur. Yani bayağı bir çalışma olarak sayıyorum ben bunu. Geçen gün üç saat çalışmanın üç dört saat çalışmıştım. Bir gün hatta off day verdim. Şey, deneme çözdükten sonraki gün. Onu kapamak için bugün böyle bir çalışma yapayım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Hoşçakalın. Bay bay.